Arkadaşlar şunun altını videodan en son yapıştıracağım. Hatta videoda görünmeyecek ama bunun için üzüldüm. Yapışmıyor. Bunu videodan sonra yapıştıracağım zaten. O zaman şimdi panda resmini yapıyoruz. Silikon çekelim. Şöyle panda bir resmimiz için. Ee, arkadaşlar kararımı <laughs> değiştirdim. Çünkü şimdi zaten akşam olmaya falan başlıyor. Bunu ben dün çekmiştim. Gündüzden bir yakın videoda çekmiştim. Bu yüzden e, bunu başka videoda çekmek istiyorum. Kararımı değiştirdim. Ee, arkadaşlar biz de o sırada zaten silikonluyoruz pandacığımızı. Gösterelim. Ve aa, kulağı yine mi çıktı? Sizi yaramaz kulaklar. Şöyle bir gösterelim. Böyle silikonla yapıştırıyoruz hemen. Arkadaşlar pandacığımızın kulağı yine çıkmış. Yaramaz kulakçık. Tamam arkadaşlar. Bakın. Çok tatlı oldu. Tamam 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 arkadaşlar. Videomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Mutlu yaşayın.